Antalya'dan Tolga Bey'in Yamaha XMAX 250 motoruna ikili 7 modlu sis farı montajı yaptık. Açalım sisleri. Değiştirin modları. Evet. Krom paslanmaz, su geçirmez marin tipi buton takımımız. Sislerin hangi modda olduğunu gösterme özelliğine sahip. Şu an gündüz aydınlatmalarından dolayı, havanın aydınlık olmasından dolayı ancak bu kadar gözüküyor. Evet. İyi günlerde keyifle kullansın Tolga Bey.